Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Marina. Bugün sizin desteklerinizle 10 aboneye ulaştığımız bir kanalın partisini vereceğiz. Arkadaki yazıdan anlayacağınız gibi partimiz var. Bu yüzden hepimiz hazırlandık. Diğer kişiler, yani grup çok olduğu için, bizimkiler grubu çok olduğu için diğer kişiler gelmeyecek. Sadece yeni alınan bir minyon gelecek. O da kanalın her şeyini öğrenebilmesi açısından. Çünkü burada biz kanalın her şeyini anlatmak durumundayız parti verilirken. O yüzden buraya minyonu çağıracağım. Bob, gelebilir misin? Geliyorum Marina. Merhaba, ben Bob. Buranın yeni elemanıyım. Şöyle geçip oturayım. 10 abone partisine verip YouTube'a yükleyip koyduğumuzda hala 10 abone yoksa, yani bir kişi ya da iki kişi falan abonelikten çıkmışsa parti videosu silinecektir. Bu da bilgilendirme amaçlıydı. İyi seyirler dileriz. Evet Bob. Buradaki abonelerimizin desteğiyle geldiğimiz bu rakama kadar her şeyi onlar başardı. 10 abone bile bizim için çok büyük bir duygu. Anlıyorum. Yani 8 ay oldu. Şubat'ın 1 ile 8. ayına girdi kanalımız. 10 abone oldu. Çok mutluyuz. Yani mutluluktan uçuyoruz diyebilirim. Anlıyorum. Bu yüzden de bugün bu konuşmayı yapmak için ben görevlendirildim. Kanalımız abonelerimiz sayesinde büyüdü, gelişti. Biz de bunun şerefine bu partiyi vermeye karar verdik. Bu partide yapacağımız şeyler çok basit. Dibine kadar eğlence yaşayacağız. Bu mutlu günde siz de bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum YouTube ailesi. Sizden tek isteğim abone olmanız. Sadece abone olun. Abone olanlara da tekrar teşekkür ediyorum. Sadece bize abone olursanız sevinirim. Böyle bir 100, 1000 aboneye geldiğimiz zaman onlara böyle partiler değil, çok özel şeyler verilecektir. Yani hatta çekiliş bile olabilir. Çekilişi pek sanmıyorum.
Ama bir şeyler olabilir yani. Çok özel bir şeyler. Ama sadece sizden bizi 100 ya da 1000 aboneye getirmenizi istiyorum. Sadece sizden isteklerim bu kadar sanırım. Peki bir şey soracağım. Sor tabii ki de. Siz buraya yeni, benim gibi yeni geldiğiniz zaman hiç yabancılık çekmeden videolara katıldınız mı? Tabii ki de katıldık. Çünkü alışıyorsun. Bir videoya katılsan eğlenceli bir video olduğu takdirde alışıyorsun ve eğleniyorsun. Bunun için de işte seviyorsun burayı. Sizin anlattıklarınıza göre ben de seveceğimi düşünüyorum. İyi ki de böyle bir kanala katıldım. Seninle aile olmak, seninle büyüyeceğimizi düşünmek bile benim hoşuma gidiyor açıkçası. Hem de çok. Yani ne demek istediniz şimdi? Büyüyeceğiz. Biliyorum, büyümek bizim de hakkımız. Aboneler eğer bir kötülük yaparlarsa aksi takdirde video silinecektir. Bunu bilgilendirdik ama ben bir şey soracağım. Sor tabii ki de. Bu kanal nasıl oluştu? Bu kanal tamamen eğlence amaçlı kuruldu. Biz miniş olmadığımız için bizimkiler ailesi olduk. Ama 7 ay oldu. Hala 7 aboneydik. Ve bu yüzden biraz ciddileştik. Sizden isteklere videosunun sonunda 9 abone olduğumuzu görünce sevindik. Bir videonun sonunda da 10 abone olunca parti geleceğini bildirdik. 10 abone olduk ve şu an onun partisini veriyoruz. Pek partideyiz ama müzik yok ama o da gelecek tabii ki de. Yani bir müzikle kapanış yapmak gerçekten çok isteriz. Abonelerimizin devamını diliyorum yani ben de söyleyeceğim. Başka söyleyecek bir şey yok. O kadar güzel insanlar var ki bu dünyada bize abone olanlar.
Güzel insanlar olduğu zaman kötü insanlar da var tabi. Hayatın bir felsefesi bu. Yani ilk gün abone olup ertesi gün abonelikten çıkanlar da var. Onları bilmiyorum, bilemeyeceğim de. Yani çok garip bir dünyada yaşıyoruz şu anlık biz. Hak ettiklerimizi, sizin hak ettiklerinizi de yapmaya çalışıyoruz. Ama elimizden bu kadar geliyor. Yani kaliteli videolar yapmak tabii ki de biz de istiyoruz. Ama olmuyor. YouTube işinden anlamaya daha çok anlarsam kaliteli videolar yapabileceğime inanıyorum. Bunun için de çok araştırma yapıyorum. Bir sürü video izliyorum mesela onlar nasıl yapmışlar diye. Ben de böyle iki elimi kullanarak bir video yapıyorum. Tabletimi bir standa, yani çekim yaptığım kamerayı bir standa oturup böyle çekim yapıyorum. Benim için daha rahat ve sallantılısız bir çekim oluyor. Görüntüler için özür dileriz. Anladım. Sanırım partide de gerçekleri konuştuk. Bilmiyorum yani. Kanalı seveceğimi düşünüyorum. Videolarda oynamayı çok istiyorum ama daha yeni olduğum için sizi biraz gözlemlemek istiyorum. Seni tamamen anlıyorum. Ben de bir videoda oynamıştım. Sevmiştim videoyu. Sonra daha çok videolarda oynamaya karar verdim ve herkes soruyor. İşte videolarda oynamak istiyorum ama bugün atıyorum. Oda turu videosu çekeceğiz. Oda turu da yakında gelecek arkadaşlar. Büyüyünce gelecek yani kanalımız bir 20-30 aboneye ya da 100 aboneye, 1000 aboneye ulaşsın. Parti haricinde oda turu da gelecek. Hiç merak etmeyin. Yani bir videoda zorla oynatılıyorsun ve sonra kim bu videoda oynamak isteyince diye sorarken hep sen yani ben istiyorum, ben istiyorum diyebileceğin bir şekle varıyorsun. Gerçekten çok eğleneceğimi düşünüyorum yani. Bugünlere kadar gelmişsiniz ve ben bugünlerden sonra size destek olacağıma da inanıyorum. İnanman açıkçası bizim de hoşumuza gidiyor. Partiye başlamaya karar verdim ben. Başlıyoruz. Arkanızdayım.
Yani bilmiyorum. Bence bu partiyi müziksiz değil sözlü olarak devam edersek daha iyi olacağız. Bütün gerçekleri söyledik arkadaşlar. Parti dediğim müzikli olur, diskolu, miskolu. Ama biz partide bütün gerçekleri söylemeyi düşündük ve söyledik. Lütfen üzülmeyin. Belki 10 abone partisi part 2'de gelebilir. Orada 10 dakika boyunca müzik de çalabilir arkadaşlar. İstemeyenler ya da isteyenler like atsın. İstemeyenler dislike atsın. Yorum yapmayı ve istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Abone olmayı da. Son bir şey isteyeceğim sizden. 10 aboneye sizin desteklerinize geldik. 1000 aboneye de sizin desteklerinizle gitmek istiyoruz. Görüşürüz.